Merhaba arkadaşlar. Bugün ay unuttum lan. Bugün Call of Duty Black Ops'ta online oynuyoruz.
Call of Duty
Yepyeni bölümü. Şimdi başlıyoruz. Ne oldu lan? Daha başlarken. Hadi lan o. Yalnızsın. Ve arkadaşım var Oğuz. Şimdi o oynuyor.
Ha, selam.
Hadi. Hadi başla Oğuz. F'ye bas.
Bir dakika.
Ama Oğuz'un oynayışı çok şu an kötü.
Ne bu? Ne bu? Yavaşım. Ananı ananı. Ne oluyor lan? Uf.
<laughs> Oynayış.
Bıçak aldım.
Hayır uçak değil. Oraya bak.
Oynayışım.
Dur lan. Kaybet.
Dı dı dı.
Kim aha yapıyor?
Dı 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 dı.
İyice sıkıldık.
Dı dı. Dı dı dı.
Ya olsun.
Dı. <laughs> Yenilgi.
Başlıyor arkadaşlar. 5, 4.
1, 2, 3.
Mouse'un nerede olduğunu bilmiyorum.
Başladı başladı. Başladı.
Ve başlıyor. Demirletiyor. Evet, devam ediyoruz. Kostüm bir tabii ki. Geldiniz mi?
9, 8, 7.
Yok.
Gaza getireceğim arkadaşlar.
Abi.
Aga koruyacağız oraları. Aga bayrakları koruyacağız.
Bayak değil la.
Aga orada defans, defans.
Oğlum C4 C4 kuracak.
Aynen.
Hani bomba.
Biz kurmuyoruz ama. Ama biz kurmuyoruz.
Ananı sikeyim.
Aa, uf. Aga kötü aldılar.
Oha bomba.
Dur aga ben şöyle biraz pozisyona gireyim.
Bombanın üstüne çıkmış.
Aga üstüne oturmuşsun resmen. Dur bekle ben şu adamı takip edeyim. O pro'ya benziyor.
Bu mahalle.
Ananı, ananı gördüm gördüm.
<laughs>
Dur kafasını çıkarsa. Dur orada.
Yanına götürüyor ama öldüremiyor. Hadi oğlum.
Ana bizim buraya geliyor.
Tuvalete gir.
Bizim buraya geliyor. Montunu giy ve helaya giy.
Şimdi sus oğul. Şimdi sus oğul. Bu ne lan?
Elma. Yok değil, armut.
Ay ya. Hayır o topla.
<laughs> Top mu?
Oyuncak.
Oyuncak atmışlar. Aga yanından adam geçti.
Oha.
Görmedin mi onu? Of adama bak, bıçaklı pro. Of of. Double alıyor.
Dobla almadı lan.
Double değil de double. Double diyorum ben, double demiyorum.
Ben dobladım.
Abicim burada ne yapıyor? Çekilsene lan.
Kolu kopmuş. <laughs> Kolu kopmuş. Adama bak, kolu kopmuş.
Uf bıçak buldu. Bıçak buldu. Aga bıçak buldu.
Tamam hadi oğlum.
Bıçak bulmuştum. Dur.
Bıçak düştü.
Anana anana anana.
Oğlum C4'ü kurdular. İmha etsene.
Nerede? Ha intihar ettiler.
Ha. İmha o
Ana gel gel gel.
Oha be adama bak. Böylesin.
Aynen adam hızlı. Hay, aga bunda özellik açılıyor mu?
Evet.
Aga sen özellik açtın mı hiç?
Hayır.
Aga hızlı ver özelliği. Özellik açılıyorsa.
Ve şu an ben...
Aga dibinde.
Adam güneşe bakıyor. Ve bunu saymayacağım.
Ana bak böyle zıplamış.
Ah güneş. Bomba atma. Ve kımıldayamıyorum. Bak oldu.
AFK kaldın aga.
Hayır. Dur ben boşa gitmesin diyeceğim.
Ha, iyi. Aga adam.
Selamun aleyküm.
Aga selendirme. <laughs>
Ama başı yok. Nasıl konuşuyorlar bende?
Aynen.
Anlamadım. Ve arkadaşlar ben oynuyorum.
Ben ne bu? Arkadaşlar.
Oha.
Görmüyor musun onu o kadar kocaman?
O silahına bak adamın.
Uf silaha bak. AK mi bu?
Hayır. Oğlum keleş. Keleş ama boyamış.
Dur dur dur.
Boyama da var.
Dur dur şurada galiba.
Yok. O da adam yok. O da var.
Alırsam bunu alırsam. Alırsam süper olur. Aldım.
Duvardan sıkılıyor demiştim.
Takımla aldım.
Hayır.
Ana bug'da kaldı.
Duvardan sıkılıyor. Duvardan sıkılıyor söyleyeyim.
Ben mi aldım yani? İnanmıyorum ben kendime.
Hayır, asist. Asist oldu. Bak sonra mermi yaptı, sonra o bizim adam sıktı.
Aynen team oldu.
Asist oldu. Asist oldu.
Ana. Aa, aldım. Aldım. İki kişi aldım. Asist yaptım bir tane. Bir tane de kendim aldım. Arkadan almış.
Baba, benimle oynar mısın? Tabii ki.
Baba seni sikeyim. <laughs> Babasıyla aynı boyda çocuk mu? Anne ne haber?
Anne cam kırılmış.
Anne çatışma çıkmış.
Anne ben uyuyacağım.
Anne. Anne.
Heh, uyuyabiliyorum bak.
Anne.
Oğul.
Aga yatamıyorum.
Oğul bak ama burada durun.
Uzanamıyorum.
Adam oldum. Sıçarım ağzına sen.
Spiderman misin lan sen?
What's up?
Aga bombayı kurmuşlar aşağı.
What's up? Fuck.
Uf.
Gel.
Q'yla mı geçtim buna?
Ay fe.
F ile mi? F ile silah değiştiren oyun. Mega Dodge.
O şunla bu sıkılıyor, bununla bu.
Aynen biliyorum biliyorum. Aynı şey Modern Warfare taktik değil mi?
Anne.
Önünde adam öldü. Fakir miyiz? Aga.
Bombayı görmüştüm ama adam tutacak diye.
Bak bak attı. Geldi. Bak üstüne oturmuşsun.
Aslında gerçekten o kadar küçük patlamıyor bomba.
Aynen.
Ayı kadar patlıyor.
Aynen.
Bir dünyanın yarısını patlatıyor.
Spiderman. Spiderman. Dur lan, orada adam mı gördü? Görmedi.
Hayır, orada şeyi gördü.
Ananı. Ananı.
Evet, ananı gördü.
Anamı <laughs> gördü.
Mankenleri gördü.
Ananı.
Hayır, şu mankenleri gördü oğlum.
Abi ne yapıyor?
Şu adamı.
Allahu Akbar.
Oha, bir de kadın var ya.
Ananı. Ölmek var dönmek yok. Ölmek var dönmek yok.
Oğlum hani kadın vardı ya hani orada.
Aa, anne ne olmuş sana?
Anne dedin sen. Hani anne.
Anne.
Oğlum lan hani sen evde anne dedin ya birine.
Ha. Abi kaç ananı uf. Aga yapmışlar.
Birine anne dedin ya.
Aga cehenneme dönmüş orası.
Hani anne dedin ya, işte onun arkadan tecavüz edenler de var.
<laughs> Bomba o kadar uzağa gidiyor mu? Çocuğum tak star çık.
Oha. O ne lan?
Çivilediler.
Oha.
Bak. O silahı ben biliyorum.
He, onu biliyor.
Onu o süper adamı lan.
Call of Duty'de vardı o.
Rasada. Aa. Ben bir hektar.
Öyle biliyorsun.
O kimse baba baba baba.
Bitmiyorsun. Bebeği yok.
Anne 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 değil belki anne.
Tecavüz etme oğlum.
<laughs> Anne bunu abi selamünaleyküm.
Donu yok ki zaten.
Adamı bak.
Oğlum hadi lan.
Selamünaleyküm. Aa gördüm. İbni'yi gördüm orada. Çık lan, kafanı çıkar. Bizim elemana bak. Ana ana atla. Ana
Biri ne yapıyorsun dedi.
Lan kazandık kazandık. 275 XP.
La sıçtım abi.
Bak bu son darbe yapmış. Bizi de öldürmüş. Ebemizi ağlatmış.
Ama kazandık.
Yo, oh yeah.
Ne oldu lan?
Kazandık.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Ekber. Oha çıkamadım lan. Nasıl bir bug lan bu? Oha.
Pompa kur. Aga pompa kur.
Ha babam var bir de.
Pompa. Aga cehenneme çevirdiniz 2 dakikaya. Cehennem melekleri.
Ananı sikeyim, bu ne? O ne lan?
Siz. Aga göremiyoruz. Bunu gerçekçi yapmışlar işte. Göremiyoruz hiçbir.
Yerlerde ne var anasını?
Kıvılcım. Kıvılcım çıkmış.
Ay anasını çıkmış.
Yanacağız.
Anası anası.
Aaaa, poh çekti.
Ya eğilemiyor. Shift mi?
Aga space yap, direkt C'ye bas. Aa, altıda bomba patladı.
Oha. Hayır sis bombası attı.
Aga düştün, bombada boğuldun herhalde. Değil mi? Biz videoda olduğumuzu unuttuk.
Hı? Videoda olduğumuzu unutmuş ya oğul ya.
<laughs> Aga gör. Şurada bak, duvardan geçiyor değil mi?
Neyse arkadaşlar. Bunu da oynayalım, son videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim.
Evet.
Ben de bu tur bitirdim.
Baran gelsene seni ben buna.
Baran, tur sende.
Tamam.
Bekle.
Gel aga. Ben seni buraya yapıştırdım.
Böyle
C ile bekliyorsun.
Benim şeyim yok.
Aga adam atladı. Yerde sürünüyor. Aga kazanıyoruz. Kazanacağız. Bu map aga. Pro kral olacaktı. İki kişi almış.